Kendimden özür diliyorum. Herkesi kendim gibi zannettiğim için, beni üzecek gücü sana verdiğim için, altından kalkılamayacak yükleri tek başına omuzladığım için kendimden özür diliyorum. Konuşmam gereken yerde sustuğum için, ağlamam gereken yerde içime attığım için, dışarıdan ne düşünürler deyip duygularımı içime sakladığım için kendimden özür diliyorum. Kırmamak uğruna kırıldığım için, küçücük olayları devleştirip kendimi boş yere üzdüğüm için, bir dakika bile düşünülmeye değmeyecek şeyleri aylarca düşündüğüm için kendimden özür diliyorum. Güçlü olmak yerine güçsüz olmayı seçtiğim için, değişmeyecek insanları değiştirmeye çalışıp kendimi yorduğum için, bittiğini kabullenemediğim şeyleri tekrar başlatmaya çalıştığım için kendimden özür diliyorum. Kötü insanları inatla iyi sanmaya devam ettiğim için, en çok da kendime gereken değeri vermediğim için kendimden özür diliyorum. Hem de çok. Evet arkadaşlar, siz ne diyorsunuz? Siz de bunları yaşadınız mı? Siz de bu konularda kendinizden özür dilemeyi biliyor musunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Videomu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın. Bunu zaten yapıyorsunuz. YouTube kanalımı takip etmeyi unutmayın. Zil var, zile de tıklayın. Katıl butonumu aktifleştirdim. Kanalıma katkı sağlamak isteyenler sağlayabilirler. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.